Nevşehir'de jandarma ve polis ekipleri tarafından uyuşturucu satıcılarına yönelik büyük operasyon yapıldı. Jandarma Genel Komutanlığı Kom Daire Başkanlığı koordinesinde uyuşturucu madde imalatçılarına ve bunların satışını yapanlar ile sokak satıcılarına yönelik Nevşehir başta olmak üzere on beş ilde düzenlenen narko güç kırk dokuz operasyonlarında bir ton yüz on kilogram uyuşturucu madde ele geçirildi. iki yüz on dört zehir taciri ve sokak satıcısı yakalandı. İl Jandarma Komutanlıklarınca Adana, Antalya, Ankara, Manisa, Aydın, Kocaeli, Kahramanmaraş, Ağrı, Samsun, Bitlis, Niğde, Muğla, Şanlıurfa, Nevşehir ve Diyarbakır başta olmak üzere on beş ilde narko güç kırk dokuz operasyonlarında ele geçirilen uyuşturucu miktarları, yakalanan zehir tacirleri ve sokak satıcıları şöyle. Nevşehir İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonlarda muhtelif miktarda metamfetamin, kokain, esrar, bonzai, uyuşturucu hap ve kenevir tohumu ele geçirildi. yirmi üç sokak satıcısı yakalandı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığından alınan karar doğrultusunda kara para aklanmasının önlenmesine yönelik Adana İl Jandarma Komutanlığı'nca gerçekleştirilen takipli kom faaliyeti kapsamında Diyarbakır'dan Adana'ya uyuşturucu madde taşınacağı istihbaratı alınması üzerine gerçekleştirilen operasyonlarda altı yüz on yedi kilogram toz esrar ele geçirildi. üç uyuşturucu nakil ve ticareti yapan zehir taciri yakalandı. Antalya İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonlarda altmış kilogram eroin, on altı kilogram metamfetamin, on bir virgül beş kilogram suking, dört kilo altı yüz elli gram bonzai muhtelif miktarlarda uyuşturucu hap, kök kenevir ve esrar ele geçirildi. otuz yedi sokak satıcısı yakalandı. Ankara İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonlarda on yedi kilogram skunk, otuz üç kilogram esrar, muhtelif miktarda uyuşturucu hap ele geçirildi. on yedi sokak satıcısı yakalandı. Ağrı İl Jandarma Komutanlığı ve Gürbulak Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü'nce yapılan operasyonlarda elli sekiz kilogram metamfetamin ele geçirildi. iki zehir taciri yakalandı. Manisa İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonlarda bir buçuk kilogram metamfetamin, muhtelif miktarda bonzai ve uyuşturucu hap ele geçirildi. dört zehir taciri yakalandı. Aydın İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonlarda muhtelif miktarda metamfetamin, skunk ve esrar ele geçirildi. otuz üç sokak satıcısı yakalandı. Muğla İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonlarda muhtelif miktarda metamfetamin, kubar esrar ve uyuşturucu hap ele geçirildi. dokuz sokak satıcısı yakalandı. Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonlarda bir virgül iki kilogram esrar, iki yüz altmış yedi gram metamfetamin, muhtelif miktarda eroin ve uyuşturucu hap ele geçirildi. yirmi beş sokak satıcısı yakalandı. Kahramanmaraş İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonlarda muhtelif miktarda metamfetamin ele geçirildi. kırk altı sokak satıcısı yakalandı. Samsun İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonlarda on dokuz virgül üç kilogram kubar esrar, yedi yüz on altı gram kenevir tohumu, muhtelif miktarda sentetik ecza ve bonzai ele geçirildi. üç zehir taciri yakalandı. Niğde İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonlarda bir kilogram bonzai ele geçirildi. iki zehir taciri yakalandı. Bitlis İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonlarda iki virgül üç kilogram metamfetamin, bir virgül üç kilogram kubar esrar ele geçirildi. Bir zehir taciri yakalandı. Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonlarda iki yüz elli dört kilogram esrar ele geçirildi. sekiz sokak satıcısı yakalandı.